Merhaba sevgili izleyenler, Bilirsin İşini programı Antalya'da kaldığı yerden devam ediyor. Yanımda başarılı bir işletme sahibi var. Kendileri bu bölgede çiçekçilik alanında faaliyet gösteriyorlar. Hep birlikte İbrahim Bey'i biraz tanıyalım. Merhabalar İbrahim Bey.
Merhaba.
Öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben İbrahim, Vİ FLOW STORE şirketinin sahibi. Biz çiçek olarak şirketimiz vardı. Antalya'da. Benim 4 senede Antalya'da yaşıyorum. 2021 bizim şirketini açtık. Bu bizim ikinci dükkanımız, şube olarak burası. Bizim şu anda sadece çiçek olarak sizin gördüğünüz gibi buket olarak biz yapıyoruz. Ve oteller için gönderiyoruz ve internet üzerinde satış yapıyoruz.
İbrahim Bey, buradaki hizmetlerinizden biraz detaylı olarak bahsedebilir misiniz? Yani canlı çiçek mi satıyorsunuz yoksa buket olarak mı satıyorsunuz? Biraz detay verebilir misiniz?
Tabii bizim sadece canlı çiçekler vardı, buket tarzı. Sadece bizim yaptık şeyleri böyle yapıyoruz bu şekilde sadece.
Hizmet gruplarınızdan bahsedebilir misiniz? Hizmet grubu olarak yani hitap ettiğiniz kitle.
Bizim canlı çiçek olarak sadece biz otellere ve bizim Instagram olarak ve internet üzerinde web site'ımızı satıyoruz çiçek olarak.
İbrahim Bey, buradaki faaliyetlerinizden, ürün gruplarınızdan bize bahsedebilir misiniz?
Tabii bizim sadece canlı çiçek olarak vardı. Biz bunları da sadece otel olarak ve özel günler için ve toplantılar için sipariş alabiliyoruz çiçek olarak.
Peki müşteri memnuniyetleriniz nasıl oluyor?
Bizim müşteri memnuniyeti çok iyi. Çünkü Türkiye'de böyle tarz olarak yoktur. Bunlar Rusya'da bizim tarzımız. Bizim florist de Rusya'dan geldi. Bu yüzden işte Türkler için hem de yabancılar için çok hoşuma gidiyor bizim yaptık şeyleri.
Çiçek çeşitlerinizden bize biraz bahsedebilir misiniz?
Çiçek olarak onlardan çok muhafaza, yani çok soğuk bir yer sever. Her zaman kapalı bir yer. Siz gördüğünüz gibi. Bizim çiçeklerimiz mesela yer %4 soğuk kalması bir yerde gerekiyordu. Siparişlerde mesela sadece bir gün içinde teslim yapılması lazım. Daha eksik, daha eski bir zamanda olmaması gerekiyordu. Çünkü çiçekler kötü hisseder.
Bu arkamızda gördüğümüz dolabın özelliği nedir peki?
Bunun dolap özelliğinin sadece çiçekleri soğuk yerde tutuyor. Sadece soğuk olarak yapıyor.
Çiçeklerin solmaması için.
Evet.
Peki size nasıl ulaşabiliyorlar? Herhangi bir web siteniz ya da application'ınız var mı?
Bizim Instagram'ımız vardı. Orada da yazabilirler. Hem de bizim web site'ımız var. Google olarak da. Orada da biz sipariş alıyoruz.
Şubeleşmekten bahsetmiştiniz İbrahim Bey. Peki bu şubeleşmeyi Antalya dışına taşıyacak mısınız?
Tabii. Şu anda biz Alanya'dan başladık. Bu sezondan sonra biz yine Antalya'da da açacağız ve umarım bu Türkiye içinde her yerde Vİ FLOW Store olarak açmak istiyoruz.
Müşterileriniz sizlere sadece internet üzerinden mi ulaşıyor yoksa buraya gelip sipariş verebilirler mi? Bu sipariş sirkülasyon zamanından biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii bizim sadece internet üzerinde değil, bizim satış noktamız vardı. Dükkan olarak, bizim firma olarak dükkanımız vardı. Bizim özel dolaplarımız vardı. Bunlar aynı sizin gördüğünüz gibi ama kapalı şekilde bunlar oteller için biz hizmet veriyoruz. Bizden oluyor, oteller için sadece. Hem de biz normal insanlar için eğer çiçek kimse almak istiyorsa bizim konumlar her şey belli olarak tam bizim dükkanımız tam nerede olduk firma olarak biz böyle ulaşabiliriz.
Peki İbrahim Bey, diğer çiçekçilerden çok fazla, çiçekçilik sektörü çok geniş bir sektör. Sizi ayıran özelliğiniz ne? İnsanlar sizi neden tercih etmeli?
Bizim insan tercih etmesi tek bir konu vardı. Bu bizim hazır olduğu için hazır şekilde hem de seçmek şekilde alabilirsiniz. Yani böyle uğraşmak ve buket yapılmak bizim böyle bir şey yok. Hazır bir şekilde sadece yapıyoruz biz.
Sizin çiçeklerinizin hepsi buket ve hazır şekilde.
Evet.
Yani insanların sizi tercih etmesinin sebebi al git durumda olması.
Evet. En hızlı durumda, en hızlı şekilde.
Peki size nasıl ulaşabilirler?
Bizim dediğim gibi ben size yani bizim internet olarak sayfamız var. Hem de web site'ımız var hem de bizim özel iş numarada ulaşabilirler.
Size ulaşabilecekleri bir sosyal medya adresi bırakabilir misiniz İbrahim Bey?
Tabii bizim Vİ FLOW Store sayfamız var. Hem de internet üzerinde web site'de de aynı Vİ FLOW Store çünkü şirket adında aynı.